Hepinize merhaba gençler, ben Yusuf Yıldızoğlu. Bugün sizlerle arkadaşlar Sniper modunda, S2 modunda gençler efsane bir isme göz atacağız. Efsane birinin montajını izleyeceğiz. Gerçekten efsane biri. Daha önceden DKM oynayıp şimdi de yıkıma başlayan ve o işte de iki tarafta da çok iyi başarılı olan birinin videosuna göz atacağız. Kim olduğunu zaten tahmin etmişsinizdir. Açıklama kısmında kanal var. Switchmonger'ın artık yeni bir kanalı var gençler. Yeni kanalında açıklama kısmında abone olmayı unutmayın. Dost kanal, kardeş kanal, yani bizden bir selam götürmeyi unutmayın lütfen. Şimdi onun montajına bir göz atacağız. Onun öncesinde ben kendim kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Yani bu kısmı atlayabilirsiniz isterseniz. Gençler bilgisayarım donuyor yani. Bayağıdır şu an çok kötü bir durumda. Bilgisayarın markası bu arada Izoli, çok soruyorsunuz. Izoli bilgisayarlar kötü abicim, yani bu kadar basit. Almak isteyenler de almasınlar. Çünkü ben mağdurum yani bu durumdan. Bilgisayarımı yeniden toparlayacağım. Kasasının içindeki hemen hemen tüm ekipmanları yenileyeceğim. Siparişini verdim. 3-5 güne gelecek abi inşallah ve daha güzel yayınlarda, daha güzel videolarla karşınızda olacağım abicim. Şimdi hemen videomuza geçelim abi. Açıklamamızı yaptığımıza göre yani videomuza geçelim. Evet. Burada güzel bir kombosu var. Ferhat kardeşimizin. Bu arada ismi Ferhat. Montajları çok güzel yapıyor. Ya ben Ferhat'ın montajlarını gerçekten çok beğeniyorum. Keşke ben de yapayım. Ben de yani bu şekilde yapmaya çalışıyorum ama daha güzel yapıyor. Bir şekilde daha güzel yapıyor. Yani montajlar çok hoşuma gidiyor. Böyle ağır çekimleri, hızlı çekimleri olsun. Kesitleri falan böyle güzel yapıyor. Neyse devam edelim. Ben de görmedim. Yani orada ne ara geldi, sen nasıl tutturdun bilmiyorum. Bir şeyler yapmış adam, helal olsun. Burada galiba beni vuruyordu. Bak hazır olun. Yok, ben değilmişim. Beni vuruyor ama. Gençler bakın. Şu tıfıla çok iyi bakın. Gerçekten bu tıfıldan böyle fazla bulamazsınız bak. Tıfıla çok iyi bakın. Çok troll hareketleri var. Bak iyi izleyin tıfılı. Bak abi bak. Bak bak. <laughs> Abi hala sıkıyor ya. Almış eline plazma tüfeğini. Kendi takım arkadaşına sıkmaya çalışıyor bak. Bir daha bakın. Bak arkasında kıyamet kopuyor. Umurunda değil adamın. Hiç. Vurdum duymaz. Gel bakalım. <laughs> Hadi yine iyisin bak. Hayatını kurtardılar. Hayvanat. Evet burada da güzel bir zoomsuzu var. Evet güzel. Hem refleks hem zoomsuz abi. Evet burada gençler bir olay var. Burada zaten böyle bir vuruş atması imkansız. Yani bunun bir püf noktası var. Bunu ben de biliyorum. Ama Ferhat buradan sana söylüyorum kardeşim, kimseye söyleme lan. Oğlum bilenler yapsın, gözünü seveyim, yayılmasın bak. Bunun olayını çözerlerse çok kötü olur ya. Bunun olayını çözmemeliler. Neyse hadi devam edelim. Çok kişi biliyordur zaten. Ya çok kişi değil de çok kişi biliyordur yani. Bak.
Olayı görüyor musun abi bak. Gel de küfretme. Benim de bir kere videomda böyle bir durum olmuştu gençler. Yine böyle 10.000 aboneye özel sniper montaj yapıyordum ama o zaman DKM oynuyordum ben o aralar. DKM montajı yapıyordum. Adama trickshot atmıştım. Adamda SG vardı, tek yememişti. Zaten onun bir kamu spotu gibi bir şey yaptım. DKM'de şey yapmayın diye, yani insan SG takmayın diye. Onu da şu an zaten videonun bu kısmına koyarım.
10.000 abone olmak üzereydim. Ve benim 10.000 aboneye özel bir montaj çıkarmam gerekiyordu. Bunun üzerine o lanetli odaya girdim. Ve trickshot atmaya çalışıyordum. Defalarca denesem de başarısız oldum. Sonunda bir trickshot atmayı başardım. Ama trickshot attığım kişi insan SG dövmesi takmıştı. Ve tek yemedi. O gün dünya sanki başıma yıkıldı ve evden hiç çıkasım gelmiyor. Doktor acilen wolfteam bırakmamı söyledi. Artık DKM oynamak istemiyorum. İnsan SG dövmesi takmayın, taktırmayın. Her 100 DKM oyuncusundan 25'i bilerek ve isteyerek insan SG dövmesi takıyor. Bu duruma dur deyin.
Yani orada abi yaşadığım duygunun birebir aynısı. Ama burada adam ölüyor en azından. Orada ölmüyor. Ya burada yine abicim o kafadan vurma zevkini tadıyorsun bak. Yine ölüyor bir şekilde, geri kalkıyor ama. Ölürken geri kalkıyor ama yani. <laughs> Ama orada öyle bir şey olmamıştı bende tabi. Adam ölmemişti. Evet. Adam abicim. Trick shotları da çok güzel. Bak abi. Bu da çok abi bak. Bu yani bilekle alakası yok yani. Bu ne eyvallah güzel oynuyor ama bu şans ama ya. Yani şimdi bakar mısın şu duruma? Bak yani. Adam oradan zıplayacak, bir de sen hani sıkıyorsun, zıplayarak sıkıyorsun. Yani yanlışlıkla boşluğa bastığından eminim yani. <laughs> Orada yanlışlıkla zıpladığına eminim yani. Ne bileyim. Belki de değildir. Bu oyunda ben de mi vardım acaba? Buralarda bir yerde bana çok kötü koyuyor bak. Aynen. Burada değil ama ileride. Daha ileride. Bu arada benim yüzüm niye bu kadar kaşınıyor anlamadım.
Tam düşerken böyle yine güzel bir trik. Evet işte bak tam da burada oluyor bak. Bütün olay burada. İyi izleyin. <laughs> Burada iki yıldızım ama abi yok böyle bir şey ya. Şimdi tekrar bir izleyelim gençler. Burada ya şöyle bir durum olmuştu. Ben şuradan geliyordum sürekli, tamam bak. Buradan yerden koşarken geliyordum. Beni zaten görüyorsunuz, şu kurt olan benim. Oradan koşarak geliyordum. Ferhat da sürekli vuruyordu. Ben de sıkıldım abi. Duvardan koşayım dedim ve olan bu. Adam bir koydu abi, çenem kırıldı. Evet, burada da bir tane yiyoruz abi. Vur bakayım sen vur. <laughs> Burada abi ismime bakar mısınız? Büyüklü küçüklü. Hatırlayan var mı gençler bu ismi? Alttan bakabilirsiniz şu an. 67 metreden vurmuş. İsmi bir büyük bir küçük. Benim eski ismimi hatırlayan arkadaşları yorum kısmında bekliyorum. Bu arada tekrardan söyleyelim. Ferhat'ın kanalı açıklama kısmında bir selam götürmeyi unutmayın. Benim kanalıma ve Ferhat'ın kanalına abone olmayı unutmuyoruz gençler, değil mi? Sosyal medya hesaplarımın açıklama kısmında bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.